Merhaba sevgili arkadaşlar. on yedi Ekim Pazartesi Bursa yarış yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Haftanın ilk gününde Bursa'da dokuz koşulu program olacak ve ben kısaca kendi tuttuğum safkanları sizlerle paylaşacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve takibinizdeki safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Birinci koşuyla birlikte başlayacak olan birinci altılı ganyan ilk ayağında Maiden üç yaşlı safkan Arapların bin dört yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Alican İnci ile piste çıkacak olan on bir numaralı Irmaksoy isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Gökhan Gökçe ile piste çıkacak olan sekiz numaralı Yaşargil isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Kadir Tokoçoğlu piste çıkacak olan dört numaralı Dayı Ahmet ve Halil Kaplan'la piste çıkacak olan iki numaralı Bay Onur isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise şartlı beşte üç ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta siz yarış sever arkadaşlarıma Mustafa Çiçek'le piste çıkacak olan dört numaralı Karahisar isimli safkanı günün ilk banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde ise şartlı beşte dört ve yukarı Arapların iki bin dört yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Mustafa Çiçek'le piste çıkacak olan altı numaralı Özçevik isimli safkan'a vereceğim. Bu yarışta bu safkana tek ve sert rakip olaraksa Kadir Tokoçoğlu ile piste çıkacak olan dört numaralı Surşahini isimli safkan önereceğim arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise handikap on beşte iki yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Mustafa Çiçek'le piste çıkacak olan iki numaralı Dragon Wings isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Nevzat Avcı ile piste çıkacak olan üç numaralı Brazy Hill isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Halil Kaplan'la piste çıkacak olan dört numaralı Alcone isimli safkan gerçekleştirebilir.
Günün beşinci koşusuna geldiğimizde ise şartlı ikide üç ve yukarı İngilizlerin iki bin metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Halil Kaplan'la piste çıkacak olan bir numaralı Baron Setrak isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Onur Atmaca ile piste çıkacak olan üç numaralı Out of the Dark isimli safkan olacak. Bu koşunun sürprizini ise Mustafa Çiçek'le piste çıkacak olan beş numaralı Colt Walker isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde ise Maiden üç yaşlı Arapların bin dört yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Mahsun Turan'la piste çıkacak olan sekiz numaralı Uçan Ejderha isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Zülfikar Karabulut'la piste çıkacak olan bir numaralı Boromir isimli safkan olacak. Bu koşunun sürprizini ise İsmail Dinar'la piste çıkacak olan dokuz numaralı Acem Rüzgarı isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde ise kısa vade sekizde iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Muhammed Mirbik'le piste çıkacak olan bir numaralı Mirbey isimli safkana vereceğim. Bu yarışta bu safkana tek ve sert rakip olaraksa Mustafa Çiçek'le piste çıkacak olan iki numaralı Rock Solid isimli safkan önereceğim arkadaşlar. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde ise şartlı üçte üç yaşlı İngilizlerin iki bin iki yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta siz yarış sever arkadaşlarıma Nevzat Avcı ile piste çıkacak olan altı numaralı Hayden Manus isimli safkanı günün bir diğer banko tercih olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün dokuzuncu ve son koşusuna geldiğimizde ise handikap on altıda dört ve yukarı Arapların bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Kadir Demirel'le piste çıkacak olan yedi numaralı Yiğit Oğlum isimli safkana vereceğim.
Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Sezer Çelik'le piste çıkacak olan sekiz numaralı Mahperver Kızı isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Mehmet Yıldırım'la piste çıkacak olan altı numaralı Sancaktar ve Mahmut Bağ ile piste çıkacak olan beş numaralı Buz Kralı isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Benim Bursa tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizinle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.